Herkese merhaba. Kanalın ilk videosu Golden Online'la başlıyor. Bildiğiniz gibi bugün tarih üç Eylül. Golden Online yaklaşık bir buçuk saat önce saat sekizde betasını açtı. Arkadaşlar böyle bir kalabalık yok. Beta'da böyle bir kalabalık, yani şaşırıyorum. Hayatımda hiç beta'da böyle bir kalabalık olan server'ı görmemiştim. Yani şu an hatta Jangan'da bir lag var kalabalıktan. O zaman size şöyle başlayayım. Burada bir beta N P C'si var. Beta N P C'sine girip buradan silahlarınızı alabiliyorsunuz. Şöyle artı yedi mi? Artı dokuz şeklinde. Buradan itemlerinizi alabilirsiniz. Buradan aksesuarlarınızı alabiliyorsunuz. Sonra buradan coin'le alabilecekleriniz var. Hatta ben kendime coin almamışım. Bir G D F alayım. Sonra buradan stone alabiliyorsunuz. Pet buff'larınızı alabilirsiniz. Eliksirlerinizi, S-Devil'inizi falan alabilirsiniz burada. Tamam. Şimdi bir an önce Jangan'dan çıkalım. Bu kadar kalabalık lag yapıyor. Şimdi bakın Doğank'ta bile bir sürü insan var. Yani bir sürü, yani bayağı kalabalık bir server. Şimdi öncelikle makrobot'u anlatmak istiyorum. Onun için bir slot'a gidelim. Şimdi arkadaşlar ben clone map'leri denedim. Clone map'ler mi yoksa normal harita mı derseniz, normal haritadaki taklamakan slotları çok daha seri. Şimdi makrobot'u anlatayım. Pot ayarlayabiliyorsunuz bu kısımdan. Normal aynı. Buradan geliyorsunuz, skill'leri ayarlıyorsunuz. Burada atak yapacağınız skill'leri seçiyorsunuz. Ondan sonra buradan basmanız gereken buff skill'lerini seçiyorsunuz. Bu şekilde. Partiye buff atacaksanız buradan kişiye özel buff'larınızı atabilirsiniz. Sonra e, çarım kaç metre range olsun, Zerki ne zaman açsın, rezerve atsın mı, kullanacaksa kullansın ya da res beklesin vesaire. Char ne zaman, kaç saat sonra e, auto return atsın. Bunu genelde asla yapmanız önemli. Repair var arkadaşlar. Kasma aşamasında en önemli olan şeylerden bir tanesi Repair var. Ee, N P C'de beş yüz K, Olabildiğince silkiniz varsa silkle almaya çalışın. Çünkü ne kadar slotta fazla durursanız o kadar fazla e, hızlı level alırsınız. Buradan diğer ayarlarınız var. Devil'in Ignore'u gibi vesaire vesaire. Buradan parti ayarlarınızı yapabilirsiniz. Auto Alchemy kullanmak için e, bir tane N P C'den şunu alıyorsunuz. Birazdan yerini göstereceğim. Bunu bastıktan sonra yirmi dört saat üzerinizde duruyor. Sallıyorum, bir item seçiyorsunuz. Buradan artısını ayarlıyorsunuz. Şu an beta'dayız diye yapamıyoruz. Artı basamıyoruz. Yani şöyle seçip sallıyorum. Ben bunu on basacağım. Lucky Powder'ımı sıfırda kullan. Astral'ımı, Steady'mi, Immortal'ımı, Lucky Stone'umu da sallıyorum. altıda deyip Add item deyip Start Auto Alchemy diyoruz. Ve bu şekilde başlamış oluyor. Ee, bunu da anlattık. İkinci önemli detaylardan bir tanesi günlük takvimimiz var. Günlük takvimleri yapalım. Önemli bir şey. Buradaki ödüllerimiz bunlar. Astral, Dungeon taşı veriyor. Birazdan onların fiyatına da bakacağız. Lottery, Rezerve, Coin, Pet uzatma, Alchemy Catalyst, Immortal ve Silk. Şimdi bunları aldıktan sonra botu isterseniz makro botu şuradan tıklayıp başlatabilirsiniz. İsterseniz buradan kapatın. F beş yapın. F beşe bastığınızda da bakın auto hunt OK diyor. Şimdi biraz slotun seriliğini görmenizi istiyorum. Birazdan sizi normal clone map'e götüreceğim. Oradaki serilikte göstereceğim. Ama ben denedim. Burası daha seri kasıyor ve daha fazla mob çıkıyor. Düşünün, bu itemlerle, bu silahla bakın mob yetiyor. Şimdi buradan bir gidelim. F beşe bastım, botumu durdurdum. Gelelim. Gift Silk'le alabildiklerinize. Gift Silk'le bunları alabiliyorsunuz. Starter Pack ve Advanced Starter Pack olmak üzere iki çeşit Starter Pack'imiz var. Bu arada normal Silk'le aynı fiyattalar. Yani Gift Silk daha pahalıdır vesaire diye bir şey yok ve aynı fiyattalar. Buradan potlarınızı alabiliyorsunuz. Scroll'lar var.
Yani yüksek ihtimalle herkes genelde e, S C'lerini gelip buradan alacak. Gift Silk'le alacak. Çünkü etkinliklerden Gift Silk kasılıyor. Astral ve Immortal'larımız var burada. Gift Silk'le. Burada Dress'ler. Devil. S-Devil değil bu arada. Sonra pet itemleri. Toplayıcı pet, atak pet, trans pet, pet item. Şimdi şöyle göstereyim. Golden Shop'a gelelim önce. Burada pet buff'ları, işte S scroll'lar. Burada otuz beş levelden itibaren girdiğiniz dungeon'lar olacak. Dungeon'lar S P kasmanıza yarayacak. Çünkü S P kasmanıza gerekiyor. sıfır S P ile başlayacaksınız. Ee, buradan kasmanız gerekiyor. Scroll atacak buralardan. Ve ayrıyetten bir buçuk x daha fazla X P alacaksınız burada. Şimdi Golden bölümüne gelelim. F G V'lerden elde edeceğiniz, e, hediyeler olacak. Bunlardan bir tanesi de A D V. A D V çıkartırsanız F G V'lerden, Unique'lerden çıkma şansı var. Daha hızlı kasacaksınız. Yani silahınızı artı yedi sallıyorum. Artı dokuz yapacaksınız. Mobları tek atacaksınız gibi gibi. Şimdi şöyle göstereceğim. Benim en önemli det-, benim için en önemli detay Pet'in hızına bakın. sekiz ve hızı slotu sekiz pardon. Hızı altı, H P'si iki yüz K. Şimdi F onu açıyorum. Pet'e geliyoruz. Şu. Pet hızı beş, slot altı. Ve bu sekiz alıyor. Yani o yüzden, e, kervan çekerken beş M verip bu pet'i almak daha mantıklı. Ha, oyun başlarında mecbur. Yapacak bir şey yok. Gold'umuz neredesin, ne kadar olacak, nasıl olacak hiç bilmiyorum. Sonra buralarda bir job quest var. otuz beş levelden itibaren job quest'ler olacak. Bunların ödüllerini görebiliyor muyuz? Bakalım hem mesela otuz beşlik göreve bakalım neler veriyormuş. Yazıyor mu burada? yedi tane golden coin veriyormuş bu mesela. Bir de yetmiş dört seksene bakalım. Bunlar ne veriyormuş? Bir adet Magic Pop kart ve yirmi beş Gift Silk kazanıyorsunuz. Düşünün. Yani sadece bu görevleri yaparak Gift Silk kasabiliyorsunuz. Job Arena'da yapabileceğiniz görev neymiş? Bir tane Immortal, üç Premium Magic Board, on de Journey Coin veriyormuş. Elite Atom Guardian. Bir tane Eliminate kesersiniz.
Son olarak başka bir görev var mı orada? Job Temple görevi varmış. O ne veriyor acaba? Her görev şeyini. bin mob kesmeye elli Gift Silk, bir Immortal, on M, bir Magic Pop Card ve X P kazanıyorsunuz arkadaşlar. iki yüz altmış K. Bakalım başka. Bunu gösterdik, bunu gösterdik. Quest Manager var burada. Bir tane daha. Garden Dungeon'lar. Bunları görebiliyorsunuz. T G görevleri. Bunun aynılarını Doğu ve Hotan'da da var. Şimdi burası etkinliklere katılmış olun, katılınacak yer teleportu. Buradan da normal Echo Valley slotları, Storm Desert yani ikinci slotlara gidebiliyorsunuz. Storm burayı denemedim. Storm slotunu denemedim, gitmiyor. Echo Valley'e gidiyor. Echo Valley'de niye şamanlar var? Slotların hmm. Buranın slotları evet iyiymiş. Ön şeye göre, normale göre evet daha iyi. Ama Rock'a ışınlanan teleporttaki slotlar aşırı kötüydü arkadaşlar. Bir de burada bir deneyelim. Acaba slotlar nasıl çıkıyor? Yerden bu arada iki yüz gold, iki yüz elli gold mob başına o şekilde çıkıyor. Yani gold kasmak ne kadar kolay olur ya da ne kadar zor olur bilmiyorum. Ama Echo Valley'de slot sıkıntısı yaşamıyor tek char. Yaşamaz yani, öyle söyleyeyim. Buradan da çıkalım. Dediğim gibi F beşe basarak botu başlatabilir. F beşe basarak, basarak botu kapatabilirsiniz. Bu videoluk benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım yararlı bilgiler verebilmişimdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.